Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün çok efsanevi bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar Kadiye ile beraber öyle bir hesap inceleyeceğiz ki ama öyle böyle değil. Yani abartıyorsunuz sakın demeyin. seksen beş seviye bayan hesabı ve gördüğüm en yüksek level ve gördüğüm en dolu hesap olabilir arkadaşlar. Şöyle hızlıca başlayalım. Kadiye hiç seksen beş level hesap gördün mü Türkiye'de ya da oyunda denk geldin mi?
Merhaba Seko ama gelmedim.
Merhaba.
Gelmedim. Henüz denk gelmedim.
Sana hoş geldin demedik değil mi?
Evet demedim. Neden?
Hoş geldiniz hanımefendi.
Tamam, hoş buldum Seko.
Evet arkadaşlar, seksen beş seviye, kırk sekiz bin iki yüz on altı like'ı var. yirmi sekiz bin üç yüz altmış dokuz hesap küreselde. Hem küreselde hem leveli yüksek hem dolu. Ne arasam var bu hesapta. Artık da bu hesaba da ne diyecekseniz, yani bu hesaba bence yani söyleyecek laf yok gibi.
Küresel yirmi birinci sırada.
Arkadaşlar yirmi birinci sırada küreselde de rankta kasılmış. Küresel yirmi birde dedikten sonra buradan da çıkışımızı yapalım. Her zamanki gibi ben aşağıdan bir başlıyorum ve yukarıya doğru hesabı inceliyorum. Şöyle efsanevi kıyafetlerden başlayalım. Evet, üçü de açık. Bu hesapta beni şaşırtacak çok şey olacak diye tahmin ediyorum. Şöyle Evo'ya gelelim. Evo'lar arkadaşlar hepsi full.
Full. Bende bir tane bile full değil Seko.
Yani ya bir tanesi altı olmaz mı? Hepsi full. Şimdi cephaneye gelelim. Arkadaşlar burada cephaneden devam etmeden önce sizlere kısa bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki kanalıma zorla abone olun demiyorum ama emin olun ben YouTube'dan, YouTube Stüdyo'dan her gün bakıyorum. Bir tane abone bile atsa, bir tane abone sayım bile yükselse görüyorum ve çok mutlu oluyorum. E, rica ediyoruz sadece bizi sevenlerden. E, halen daha kanalıma abone olunmuyor. Yani abone sayımız arkadaşlar istediğimiz seviyede değil. E, yani bir abone olursanız çok sevinirim. Olmasanız da canınız sağ olsun sizin diyorum. Şimdi on dört tane M dört A bir. Vay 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 vay. Şuraya bak.
Çok güzel.
Hangi M dört A biri desem var ya. Bunlar hepsi güzel biliyor musun Kaziye?
Bende az var Seko.
on yedi tane A K. Bu A K bak, bunu ilk defa görüyorum.
Aynen, güzelmiş.
Eski bir atölye A K'si. M on dört yedi tane. Scar on bir tane. Pembe Scar bile varmış Kaziye.
Hepsi var.
Groza. Evet. Groza beş tane.
Yeterli.
FAMAS. Evo FAMAS'ı da dahil dokuz tane.
dokuz tane.
X M sekiz dokuz tane. A N doksan dört yine burada altı tane. Plazma dört tane. A U G.
sekiz tane.
Evet. Çıkmayan A U G'u bile çıkartmış. yedi artı üç.
Sırayla o.
Ben bunu alamadım arkadaşlar. Birçok insan alamadı. O atölye çok kazıktı. Evet. Parafal altı tane. Yalı Çapkını iki tane. G otuz altı. Zaten bu yeni silah. Bunu da almış zaten. Keskin Keskine geldiğimizde dokuz tane S K S, C V D dört tane, Ağaç Kakan, A C seksen.
Neyi almamış ki? <laughs> Hepsini almış. dört tane. Ben bunu akort diyorum.
Hadi.
Akordum.
Bu hesap bizi çok şaşırtacak arkadaşlar. Çok dolu bir hesap gerçekten. Yani M iki yüz kırk dokuz, M altmış yine atölye kuşanmış.
Aynen. Kort.
Çok dolu bir hesap. U M P dokuz tane U M P var. M P beş on iki tane. Evo'lar hepsi full. Diğerlerini hiç kullanma gereği duymuyor ki.
Aynen.
V S S yedi tane, M P kırk. Sarı M P kırk da var. Bu M P kırk da çok güzel. Güzel olan bütün M P kırklar var. P doksan yine burada on tane. Bu silahımızda iki tane. Thompson'ımız. Evet beş tane.
Çok güzel.
Vektörümüz de var. Mat on. Burada iki tane.
Makiko.
Bizon zaten yeni geldi. Pompalıya geldiğimizde of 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 Kaziye, bu nasıl bir pompalı? Ula bunu ilk defa görüyorum.
Ay, çok güzelmiş.
Evet burada sekiz tane pompalımız var. Spasımız on iki tane. Üf üf. M bin sekiz yüz seksen yediye bakar mısın Kaziye? Ne kadar deseni varsa alınmış.
Mark yedi.
Arkadaşlar gerçekten bende bile bu kadar olmayabilir. Keskin nişancıya geldiğimizde A V M üç tane, Kar doksan sekiz beş tane, M seksen iki B üç tane. Bu yeni silah zaten. Bu da zaten lüzumsuz değil de can silahı işte, çok tercih edilmiyor. Evet burada tabancalar. Oo çok güzel bir Deagle'ımız da varmış.
Ay Deagle. Deagle'ın bende hiç yok. Deagle, Deagle.
G on sekiz bu şekilde. Burası da arkadaşlar bu şekilde, yakına gelelim. on sekiz tane tava.
Şu çok güzelmiş.
Üf üf üf. Palaya bakalım. Aman ya Rabbim. Ne tür pala desem var. Beyzbol sopası. Sürüsüne bereket. Katana sürüsüne bereket. dokuz tane katana. Tırpan beş tane. Gerçekten çok güzel hesap. Hadi bu ne?
Ay bu ne? Muz. Ha,
Muz. Muz diye bıçak mı olur ya? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
en iyisi terlik bence.
Ya bu ne ya Allah'ını seversen.
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Neyse kötü bir şey demek istemiyorum. Ula Kadriye bu ne? Bu kadar yumruk olur mu bir hesapta ya?
Kız Nur bende bir tane var. Bu kadar yumruk. Vay vay.
yedi tane yumruk. El bombası. Gördüğüm en yüksek sayı elli iki. En yüksek kırk sekiz görmüştüm tanıttığım hesaplarda. Burada elli ikiyi gördüm. Ben şok. Şok üstüne şok.
Ben anti şok.
kırk dört tane duvar. kırk dört tane duvarı her gün bir tanesini kullansak kırk dört günde bir duvar değişti. kırk dört gün boyunca duvar değiştirmesi gerekecek hadi.
Hmm.
Nerelere gittim ya. Evet diğerleri e, bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da bunlar zaten çok önemli değil. Evet geliyoruz şöyle ortaklara.
Diyoruz.
Ortaklarda bu daha gelmedi zaten. Gelenlerin hemen hemen hepsi alınmış arkadaşlar.
Hemen hemen değil, hepsi açık. Yani bir tanesi kapalı.
Evet.
Çok da önemli değil.
Kasaya geliyoruz. En önemli bölümlerden birisi. Hızlı geçeceğim sizlerin vaktini almamak için. Evet boydan kıyafetler on yedi tane. Bu sadece bayan on yedi tane değil. Bir de bunun erkeği var.
Aynen.
Evet saça gelelim. Bu neymiş, bunu merak ettim.
Çok güzelmiş Seko.
Tabii ki hepsini kuşanmayacağız arkadaşlar. Şöyle gideceğim. Ee, yani hepsini göstersem video yarım saat olur. Olmaz. Kadir senin beğendiğin ve sevdiğin bayan kıyafeti varsa bakalım.
Dikkat et.
Ya ben çok hızlı geçiyorum çünkü.
Mistik kıyafetiydi o. Yok aynı kıyafette kaldım da.
Bu mıstık mı?
<laughs> Yok kostümü de var da mistik şey bu.
He bu saçmış. Tamam. Anladım. Bu ne? Bu seçkin miydi?
Aynen.
He bu seçkin. Aa benim en sevdiğim kıyafet.
Bunu artık herkes biliyor Serkan.
Bu kıyafet benim hesabımda olsa bayan kostümü giyer oynarım.
Sende yok mu bu?
Yok tabii ki.
Aa.
Bende yok. Tunne.
Hmm.
Evet.
Şu şapka çok güzelmiş Seko.
Şu şapka neymiş?
Oo şey var. Bak aynen.
Değişik.
Hmm.
Kadir bu sende var mı?
Çantası. Bende yok Seko. Olsaydı kullanırdım.
Bu ne? Bu atölye mi?
Bu da aynen yok. Mistiğe falan da gelmişti bu arada Serkan.
Olabilir. Evet burası da bu şekilde. Şöyle maskelere gelelim. Arkadaşlar biraz hızlı geçiyorum. Yani sadece gözüme çarpanları gösteriyorum ama tabii ki kaçırdıklarım olacaktır.
Ya siz buradan hangi kıyafet olduğunu anlarsınız zaten. İnşallah. <laughs> Evet.
<laughs> Maske.
Bunlar da bu şekilde. Oo, altmış sekiz tane maske nedir?
Maske de bayağı var. Bende beş on tane maske var.
Bu bende bile on beş tane falandır ya. Bu, bu kadar maske ne? Oha. Üste bak altı yüz yetmiş iki tane.
Bende ne kadar var?
Gördüğüm en yüksek sayı biliyor musun? En yüksek sayı altı yüz yetmiş iki tane.
Aynen, bayağı dolu bir hesap.
Üf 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 üf. Şöyle hızlıca geçelim. Daha bir de erkeklerine de bakacağız. Erkek ya.
Beyaz kazak. Çok güzel.
Evet. Burası da bu şekilde. Gel gel aşağı bitmiyor ki. Evet. Nihayet sonuna geleceğiz. Evet geldik. Evet. Pantolonlar da bu şekilde. Yani çok fazla üzerinde duramıyorum. Evet. Şöyle hızlıca gidiyoruz. Burası da bu şekilde. Hadi.
Hı.
Gördü. Ha, kırmızı melek.
Mavi melek de var Seko.
Kırmızı ve mavi meleğe bakınca niye tamam diyoruz? Tövbe estağfurullah. Bunlar nasıl kıyafet?
<laughs>
Bayan kıyafetleri çok açık. Ha, bu da açılmış. Dur. Dur. Mavi melek de varmış.
Ay, şu yeşil alt çok güzel.
Hangisi?
Bu.
Sende var mı bu?
Yo.
Evet şöyle geliyoruz. Mavi melek de varmış bayan. Evet burası da bu şekilde. Ayakkabıları şöyle hızlıca üzerinden geçeceğim.
Ayakkabılar genelde standart Seko abi.
Aynen ayakkabılar zaten çok da hep.
Üstlerden daha çok anlaşılıyor.
Aynen ayakkabıları böyle hızlı geçtim artık.
Şimdi erkek kıyafete gelelim.
Hemen erkek. Hemen erkek kıyafetine bakalım. Hemen bir erkek karakter kuşanıyorum burada.
Skyler.
Şu Ronaldo'yu kuşandım. Oh ne güzel.
Hı, koşun. Civciv.
Bu ne lan? Bende yok bu. Keşke bunu alsaydım ya.
Seko çok tatlı.
Değişikmiş yani.
Aynen.
Hemen erkek kostümlerine de bakıyoruz. Şöyle.
Orada da on yedi tane.
Evet. Burada da yok hadi. Total on yediymiş. Evet o erkeklerle beraber. Bu ne ulan?
Aynen.
Bunu da he bu vardı değil mi? Böyle bir kıyafet. Bu bende yok.
Ben bunu görmüştüm.
Değişik. Evet hemen şöyle üst gelelim. Maskelere gelelim hemen.
Civciv kafası.
Şöyle hızlıca geçelim.
B T S kıyafetleri. Falan.
B T S. B T S.
B T S.
Linç yedik orada Kadir biliyorsun.
Olsun, B T S diyorum.
B T S'e hep B T S dedik diye linç yedik.
B T S.
Şöyle kuşanalım önemli kostümleri. Bu da çok önemli Kadir.
Bu çok güzel.
Bu da çok önemli.
Tüh, bunun altı yok. <laughs>
Altı çok komedi bir şey bunun ya. Bu tamamı var mı?
Var.
Bak bu da çok tut-, tutulan bir kostüm.
Güzel.
Arkadaşlar yani hakkınızı helal edin. Hızlıca geçeceğim. Kaçırdığım şeyler olacaktır illaki. Arkadaşlar yani bayan hesabı olduğu için tabii ki bayan kostümü daha fazla. Bak orada ben size burada hak veririm yani. Derseniz abi bayan kostümü daha fazla.
Yo, bence baksana altı yüz yetmiş iki tane üst var Seko.
Ama yani sarı üst var. Tabii tabii ama totalı. Totali Kadir. Hesabın totali çok büyük.
Ha.
Ama bayan kıyafeti çok aşırı fazla. Ama hesap yani tanıttığım en yüksek hesap olabilir. Bunu gerçekten söylüyorum. Neyse atladık burayı da geçelim. Neyse buradan da şöyle bakalım. Kırmızı melek, mavi melek var mı? Onlar varsa gerisi zaten havacı olur.
Vardı. Görmüştüm.
Oo, kırmızı meleğimiz varmış. Bak bu sarı varmış. Bu neymiş ya?
Mavi melek de var.
Olmaz mı böyle bir hesapta mavi melek? Hadi. Bak bu eteği de çok seviyorum.
Bak mavi melek.
Evet mavi meleğimiz de var.
Bunun pasları niye bu kadar şiş ya?
Ama diye o değil de forma çok fazla. Dikkat ettin mi?
Forma altı da çok fazla ve forma da çok fazla.
Aynen. Serkan.
Evet, forma da çok fazla. Evet arkadaşlar, burası da bu şekildeydi. Çantalara gelelim. yüz, yüz elli dokuz tane çanta. Kullan kullan dur. Değiştir değiştir kullan.
Kullan kullan değiştir.
Evet, şöyle gelelim. Ganimet sandığı yine doksan iki tane. Paraşütler böyle doksan dokuz. Evet, uçan motor mu dersiniz? Uçan at mı? Uçan ejderha mı? Burada beş tane uçan mahlukatlar diyelim.
Uçan şeyler işte.
Evet, yüz yirmi dört tane de kaykay. İfadeye gelelim. Hadi gördüğüm en yüksek sayı. Bende yetmiş beş seksen arası bir şey.
yüz altı.
Gördüğüm en yüksek sayı yüz elli altı tane ifade. Yani harbiden harbiden hesap diyor ki ben hesabım diyor. Harbiden öyle diyor Kadriye.
Çok güzel. Aa bir tane ha bunlar şey kahramanlara yirmi dört günlere veriyor ya. Yok neydi öyle bir şeydi herhalde.
Aynen. Şöyle hızlıca geçeceğim. Oo, ne ifade arasam var. Animasyona geldiğimizde ise dokuz tane animasyon. Ulan benim bu kadar animasyon oyuna gelmiş mi? Ondan bile haberim yok.
Bende bir tane var Seko.
Bende de dört tane var galiba da burada dokuz tane varmış. Evet, renk değiştiren kıyafet de burası da bu şekilde. Araçlara geldiğimizde spor araba. on beş tane spor araba var ki ne değiştir değiştir kullan.
on beş tane.
on üç tane de motor var. Canavar kamyon yine burada istemediğiniz kadar değiştir değiştir kullan. Cipimiz yine burada dokuz tane. dokuz tane de kamyonet. Suda giden araç iki tane. Düldülümüz de burada üç tane.
üç tane.
Profile geldiğimizde pinlerde bu şekilde on dokuz tane.
Pinler
iki yüz elli üç avatar, üç yüz seksen iki bayrak.
üç yüz seksen iki bayrak.
Bu müzikler de bu şekilde. Diğerlere geldiğimizde dört tane şablon, beş tane burada, hep artmış bunlar Kadriye. üç tane evrimimiz var, iki tane sihirli küp. Burası o kırk iki bin üç yüz iki tane de bu jetondan varmış.
Burada da bir tavşan konuşuluyor.
Evet, burası da bu şekilde. Bu tavşan ne ula?
Ben de bunu seçtim.
Evet, Evo'ları full olduğu için burada bin iki yüz altmış dört sandık, jeton sandığı. Bu da burada duruyor. Kullanacak bir şey yok. Yeni bir Evo'yu bekleyecek.
Aynen.
Evet, burası da bu şekilde çıkışımızı yapıyoruz. Şöyle karakterlere gelelim. Karakterlerin hepsi açık. Hepsi açık. Daha bu karakter gelmedi.
Evet, aynen.
Gelenlerin hepsi açık. Bak, yeni gelen karakteri bile alınmış. Oh, ne güzel dans ediyor bu karakter.
Aynen.
Evet arkadaşlar, hesabımız bu şekildeydi. Kendisine teşekkür ediyoruz burada hesabını bize tanıtım için verdiği için. Kadiye'ye de teşekkür ediyorum bize eşlik ettiği için. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.